Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir günlerden Perşembe, saatlerimiz on altı otuzu gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Umarım hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Gündüz programı Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start almıştı. Burada Ankara ikinci altılı ganyan analizimizi yaptık. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Bütün arkadaşlarımızdan duyarlı olmalarını ve YouTube kanalımıza abone olmalarını ve kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Ve ben Kocaeli altılı ganyan analizime geçiyorum. Kocaeli'de sekiz koşuluk güzel bir program var arkadaşlar. Altılı ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla start alacak. Burada özellikle e, bu rakiplerinden ön planda çıkan bir safkan var. Talipan temsilcisi Luxor torunu iki numaralı Himan. Gerçekten çok formda bir safkan. Özellikle kumda çok güzel yarışları var. Ben bugün iki numaralı Himan isimli safkanı birinci şanslı isim olarak tutuyorum ve bu safkana sıkı rakip olarak da dört numaralı Black Olivia isimli safkanı öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını iki safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı devam edecek. Burada da bir numaralı Ömer Hat. Özellikle kaliteli safkan izlenimi veriyor. Sayın Ömer Yardımcı'ya ait bir numaralı Ömer Hat bugün Ferit Yardımcı idaresinde bu grupta etkili olmasını beklediğim isim. Birinciliğe yakın safkandır sevgili yarışseverler. Yine on iki numaralı Deniz Prenses yine takibimdeki bir isim. Güzel bir üçüncülük elde etti son yarışında. Bugün elli üç kilo sikletiyle Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir numaralı Ömer Hat'a sıkı rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine beş numaralı Ceza Kesen, iki numaralı Ağrı Dağı, yine yedi numaralı Kurşun Baba, on dört numaralı Nevi Nur ve sekiz numaralı Padok Ağası isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir.
Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında on bir numaralı The Collector son yarışında olduğu gibi bu yarışında da on bir numaralı The Collector isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine altı numaralı Eyvah Mehmet bu koşuda ikinci şanslı isim olarak tutuyorum sevgili yarışseverler. Yine sekiz numaralı Beyzadem ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmesi gereken isimdir. Bu üç safkan dışına çıkarsa dört numaralı Niğde Bey'i, üç numaralı Koca Seyit, yine beş numaralı Master Urban. Arkadaşlar beş numaralı Master Urban'da her ne kadar sessizliğini, suskunluğunu korusa da bu yarışta dikkat edelim bu safkana. Kaliteli bir safkan, koşacağım derse bugün etkili olabilecek nitelikte bir isimdir. Ben burada dokuz numaralı Lord of the Winds deyip burayı bu kadar safkanla değerlendiriyorum ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı, dişlere mahsus yarış. Burada banko bir ismim var sevgili yarışseverler. Sayın Baran Cemiloğlu'na ait, evet arkadaşlar, Daijin temsilcisi iki numaralı Kumru. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Sıkılmadan buralara kadar geldi. Özellikle son koştuğu kısa vade altı dişlere mahsus yarışı adeta kantarmada kazandı. bin dört yüzü bir yirmi yedi otuz üzerinde ve Ayhan Kurşun idaresinde o, o yarışa çıkmıştı. Bugün Hişman Çizik idaresinde bana göre bu rakiplerini yine rahat geçmesi gerekir. Ben altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Kumru isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. <coughs> Arkadaşlar ben bu ayakta da iki numaralı, evet iki numaralı Dağın Ateşi. Özür dilerim arkadaşlar, yanlış koşuya bakmışım. iki numaralı Kumru. Evet, iki numaralı Kumru'dan sonraki ayağa geçiyorum. Evet, ben burada öncelikle bir numaralı Çaptu isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öncelikli şanslı isim olarak vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak gördüğüm isim de üç numaralı İlk Parıltı. Son koştuğu koşuda çok güzel bir ikincilik elde etti. Yine anne tarafı Volga ikiye dayanıyor. Kurtel temsilcisi.
üç numaralı İlk Parıltı bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor. Bugün bir numaralı Çaptu isimli safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine on üç numaralı Oğul Şah bugün mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken atom karıncı temsilcisi. Yine e, formda bir isim arkadaşlar. Özellikle takibimdeki bir isim. Güzel pedigrisiyle dikkat çekiyor. on üç numaralı Oğul Şah ve son isim olarak da beş numaralı Kuplas isimli safkanlar. üç, bir, on üç ve beş şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Arkadaşlar ben bu ayakta da üç numaralı O Bir Reis esasında bu gruptan çok kaliteli bir safkan ama belli başlı sorunları olmuştu. Sorunlarından kurtulmuş görünüyor. Bugün Mehmet Kaya idaresinde üç numaralı O Bir Reis isimli safkan benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine on altı numaralı Kadir Berk yine takibimdeki bir isim. Bugün Yunus Emre Yüksel idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. dört numaralı Siverek Han, dokuz numaralı Yeşil Kale. Evet arkadaşlar ve son isim olarak da on numaralı Yener isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlara yazılması gereken isimlerdir diyerek altılı ganyanın e, ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Ardından yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Arkadaşlar ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim bir grup. Burada tahminlerimi on beş günlük deneme sürecinde elli liraya veriyorum. on beş günlük olarak yine aylık yüz lira vererek grubumuza katılabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Ya da Gmail adresimize mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Küçük harflerle okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize de e, buradan telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar ufak altılıları ben şu şekilde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ilk ayağında iki numaralı Heman ve dört numaralı Black Olivia. İki safkanı ayıramadım. Burada iki safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Ömer Hat, on iki numaralı Deniz Prenses, beş numaralı Ceza Kesen, iki numaralı Ağrı Dağı, yedi numaralı Kurşun Baba ve on dört numaralı Nevi Nur isimli safkanlara yer vereceğim.
Buradan bir safkan çaldık ve altılı ganyanın üçüncü ayağında on bir numaralı The Collector, altı numaralı Eyvah Mehmet, sekiz numaralı Beyzadem, dört numaralı Niğde Bey ve üç numaralı Koca Seyit isimli, hatta beş numaralı Master Arban'ı da yazalım arkadaşlar. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Kumru bankomuzdu. Büyük altılılarda olduğu gibi yine ufak altılılarda da iki numaralı Kumru'yu banko isim olarak öneriyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağında bir numaralı Çaptuğ, üç numaralı İlk Parıltı ve on üç numaralı Oğul Şah üçlüsüne yer vereceğim. Buradan da bir safkan eksiltmiş olduk. Buradan da bir safkan çalmış olduk ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağında üç numaralı Obir Reis, on altı numaralı Kadirberk, dört numaralı Siverek Han ve dokuz numaralı Yeşil Kale isimli safkanlara yer vereceğim. Yerimiz varsa on numaralı Yener'i de bir araya sıkıştırabiliriz sevgili yarışseverler. Ve Kocaeli at yarışlarında yedili plase analizimiz olacak. Yedili plasenin ilk ayağı programın ikinci koşusu. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak satış iki yarışında ben üç numaralı Yaban Damat isimli safkan bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen bu rakiplerinden kan olarak fazla görüyorum ve üç numaralı Yaban, evet Yaban Abat isimli safkanı günün banko ismi olarak veriyorum. Yine ertesi ayakta, yani yedili plasemizin ikinci ayağında iki numaralı Heman yine ikinci bankomuz olacak. Yedili plasemizin üçüncü ayağını bir on iki, beş, iki, yedi ve on dört şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağını on bir, altı, sekiz, dört, üç, beş şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında iki numaralı Kumru bankomuz. Yedili plasemizin altıncı ayağında bir Çaptu, üç İlk Parıltı, on üç Oğul Şah ve beş numaralı Kuplas isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin kapanış koşusu, yani yedili plasemizin son ayağında üç numaralı Obir Reis, on altı numaralı Kadirberk, dört numaralı Siverekan ve dokuz numaralı Yeşil Kale isimli safkanlara yer vereceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.